Merhaba arkadaşlar, ben SilentWolf. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi geldik maçımıza. Bakalım neler yapacağız. Hadi bakalım. Mermi doldurmadan kullanmam. Bak ya. Bir. Burada adam var. Gene sıkıştık. Of of, gene sıkıştık. Abo. Abo. Bekle. Şimdi buradan adam gelecek. Bekle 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 bekle, mermi. Mermi mermi. Zaten o wolf. Kurt. Sahte. Uf, biraz rahatladık. Bakalım neler yapacağız. Gördüm seni. Kaçamaz. Hayır ya, hayır ya. Bu oyunun var ya şu şeyini hiç sevmem. Allah'ım ya, kafasına göre dürbün takıyor. O lazer iyi olmuş bak, kafasına göre takmış ama biz ona lazer ben de takacaktım, şimdi oyun takmışlar. Tamamdır şimdi. Tamam, canımız full. Lan yere yattı. Nereye sıkıyorsun ya? Şimdik.
Lan ne dört x'i manyak. Nerede? Nerede? Biri atladı ya. Ne yapıyor bu ya? Bas bas bas. Allah kahretsin. Çok iyi. Tamam, bot var zaten. Şu an basmadan gitmeyeyim ya. Ne olur ne olmaz pusmuşlardır filan. Zor. Pusmamışlar. Ama ben buradan silahımı ile alıp hemen çıkacağım. Şimdi. Yani ne alacağımı biliyorsunuz herhalde. Şaşırtmıyorum. iki x net at ya. Çok kötü. Hmm, başka. Flash da boş. Bir boka yaramıyor. M G mi? Daha iyi. Yani M G daha iyi de öyle o kadar da abartmaya gerek yok silah işini. Gidebiliriz. Oh, bir nefes aldık. Hadi bakalım. İyi ya, iyi gidiyoruz şu an. Acaba nerede? Neyse. Normalde buraya kurmak istemezdim ama. Çünkü etkinlik bayağı şey böyle yakın arkadaşlar. Ondan ama yapacak bir şey yok, zamanı geçmesin. Çok konuşamadım bu arada ses kastığım için. Çok pardon.
Buraya kadar izlediyseniz yoruma yazın bu arada nereye kadar izlediğinizi. Lütfen tam izleyin ama yani. Bırakmayın bir yerde. Bir de bir hatam varsa lütfen söyleyin. Çünkü sizi memnun etmem lazım benim, yoksa benim başka bir şeyim yok ki. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şu an hala like atıp abone olmadıysanız. Bunu artık söylememe gerek yok herhalde, atın ya.
This ends now, Mettaton.
Hadi bakalım. Bu arada adam gördüm şurada.
How tedious.
Bakalım ne gelecek. Bize gelsin ya. Gene gelmedi. O ama büyük loot geldi. İyi iyi, büyük loot da iyi ya. M R falan çıkabilir diyecektim. Oba. P doksan mermisi çıktı. Aa, eğimim yamuldu. Vurayım mı? Hadi öl. Gereksiz. Adam mermi atamadı. Bu da one man squad'tır herhalde. Drop geldi ya. Neyse bu da şu an iyi gidiyorsak yani bu ana kadar iyi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse gidelim alana, hemen alandan bir yer kapmam lazım benim. Önceki videolarımda olduğu gibi tabi artık söylememe gerek yok herhalde. Bakalım.
Aha. Yolda hazır bulmuşken bunu da vurduk. Aa. Oyun bug'a girdi, bir an P doksan mermisi gösterdi ya. Allah Allah. Neyse binelim gidelim. Şimdi ben nereye gidebilirim ki ya? Gidebileceğim yerlerde Megatron falan var. School hmm, tehlikeli. Farm ya. Önümüzde zaten. Onlar kapışacak ya. Onlar kapıştıktan sonra gideceğim onların yanına. İlla birinin canı az kalmış olacak zaten. Onu da indirdik mi tamam yani, robot bizim. Mantıklı bence. Bir dakika arkadaşlar, bir şey düzeltmem lazım. Tamamdır. Bu arada adam sesi duydum sanki ya. Bir dakika. Allah Allah, geldi gibi. Neyse boşver. Girelim bakalım. Megatron kazanmış ya. Bakayım. Yok ya. Yanlış gördük. Bekle. Gidelim uzaktan tarayalım bence. O da mantıklı ama bilmiyorum. Çok riskli ya. Hala robot olabiliyorlar. Araba olmalarına daha çok var. Ama bir bakılır oraya bence. Ama bir de Pochinki, Pochinki çok doldur. Gidelim. Hop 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 Allah.
Savaşıyorlar. Bakalım içeri. Kim kazandı acaba? Hala biri kazanmamış. Yoksa takım arkadaşı mı ya? Öyleyse çok kötü olur. Çok tehlikeli ya. Çok yerden adam sıkıyor. Pusmuş olabilirler bir de. Çek, boş ver, gerek yok. Şimdi nereye gidebilirim ki acaba? Yer kalmadı. Aa, Optimus yendi. Vallahi Optimus yendi arkadaşlar. Arkadaşlar hala like atmadıysanız ve abone olmadıysanız kesinlikle unutmayın. Emek veriyoruz o kadar yani. Karşılığını da verin. Karşılığı hani parayı verin de demiyoruz. Bir şey yapın demiyoruz. Like yani. Like atacağım, bitecek bu kadar. Girelim buraya bakalım. Çok yavaş, çok yavaş durdum. Çok yavaş durdum ya. Çok yavaş durdum. Oha. Hayır ya. Kulaklığın da şarjı bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadar oldu ya. Kusura bakmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.